Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun başladı. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksanız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen videomuza geçelim. Size merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir top açılım videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün bildiğiniz üzere her pazartesi günü Kulüp Selection takımı geliyor. Ve bu pazartesi günü de iki tane Kulüp Selection takımı geldi. Birisi Schalke sıfır dört, birisi de bildiğiniz üzere arkadaşlar Bayern Münih. Bu iki takımdan efsane top açılımları yapacağız. Ve arkadaşlar hala bildiğiniz üzere ikonik e, paket top açılımı gitmedi. Ondan da belki birkaç tane top açılımı yapabiliriz. Schalke ve Bayern Münih'in takımını görüyorsunuz. Arkadaşlar sizler bu top açılımlarından hangisini buldunuz? Açtınız mı, açmadınız mı? Yorumlar kısmına belirtin bakalım. Belki Schalke'den açmayabiliriz ama Bayern Münih'ten açabiliriz arkadaşlar. Yani Bayern Münih'ten kesin açacağız. Görüyorsunuz doksan dört overall'lı Lewandowski, doksan üç e, overall'lı kaleci Neuer arkadaşlar. Bir de arkadaşlar box draw olarak e, Konami gördüğünüz üzere box draw getirdi yeni bir tane. Yani güncellendi. Ve arkadaşlar içinde Neymar, Lewandowski gibi efsane isimler var. Hemen şöyle bir box draw'dan bir tane top açılımını yapalım. Hatta iki tane yapabiliyorsa iki tane yapalım. Şöyle nereye gideceksin? İngiltere'ye gitti. Ver siyah topu bizlere. Abi siyah topu da bulduk. Box draw'dan yedi numaralı siyah top Tottenham mı? Tottenham'dan arkadaşlar oyuncuyu bulduk. Yani box draw'dan bile ilk top açılımımızda siyah topu bulduysak güzel bir e, top açılımı olacağını söyleyebilirim bu top açılımında. Son Hegeman geldi. Makas çalmış, çift dokunuş, çapraz bacak dönüşü, uzun mesafe füzesi, uzun mesafe şut çekme, akrobatik, anında şut, dış plaseci, kurnazlık, pozisyon takibi gibi becerileri, özellikleri var. Hemen geçelim. Bir tane daha top açılımı gerçekleştireyim arkadaşlar box draw'dan. İki tane top açılımımızı box draw'dan yaptık ve geri kalan top açılımlarında İspanya'ya gitti. Geri kalan top açılımlarından Bayern Münih'ten ve ikonik kartlardan açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Schalke'den fazla açmayı düşünmüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Zaten üç tane top açma hakkımız var. Her e, top açılımından ikonik paketler hariç. Arkadaşlar ben buradan Lewandowski'yi isterim. Kaleciyi yani isterim, neden olmasın ve yani buradan da başka bir isteyeceğim oyuncu var mı? Şöyle bakıyorum. Coman olabilir belki. O zaman haydi enzübillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim diyorum. Anlaş diyorum. Bakalım ilk topu açılımımızdan hangisi gelecek?
Ver bize bir Lewandowski'yi. Ver bize kralı. Sağ ayaklı numara önemli. Abi Lewandowski'yi bulduk. Hoş geldin kral. İlk top açılımımızdan istediğimiz oyuncuyu bulduk. Zaten dediğim gibi. Box Draw'dan siyah topu bulduk. Bu top açılımımız efsane olacak. doksan dört overall'lı maxladığımızda da zaten efsane oluyor. Sombrero, ayak çalımı ve dönüş, kafa, aşıttırmalı şut kontrol, uzun mesafe şut çekme, yükselen şutlar, akrobatik, topuk hareketi, anında şut, penaltı uzmanı, ilhamı yokmuş arkadaşlar. Oyun tarzı, fırsatçı golcü, gole giden atak gibi özellikleri, becerileri var. Hemen özelliklerine de bakalım. Ofansif farkındalığı doksan beş, top kontrolü doksan iki, top sürmesi seksen altı, bitiricilik doksan altı. Bayağı güzel ya. Zaten bitiriciliğiyle öne çıkan bir oyuncu. Fiziksel durumu sekiz. Hoş geldin kral. İnşallah Lewandowski'yi bulmak isteyen herkes bulmuştur. Şimdi arkadaşlar Neuer'i bulmak isterim kaleci olarak. yüz MyClub parasını ödedim. Anlaş dedim. Bakalım kim gelecek. Ver bize. Her istediğimizi ver be Konami. Bugünün hatırına diyelim. Kim geldi? Sol ayaklı. En azından farklı bir oyuncu gelmesi bizleri sevindiriyor. on bir numaralı. Arkadaşlar ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videoya like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Douglas Costa geldi. Hemen onun da becerilerine ve özelliklerine bakalım. Şöyle makas çalım, çift dokunuş, bilek hareketi, sombrero, ayak çalım ve dönüş, içi sektirme, yerine orta, dış plaseci, rabona, süper yedek gibi becerileri var. Top sürmesi doksan sekiz. Çok iyi. Bayağı iyi. doksan sekiz overall abi, neredeyse maxladığımızda yüz olur herhalde. Hemen şöyle geçelim. Son bir tane top açılımımız kaldı Bayern Münih'ten. Yani istediğim tek bir oyuncu vardı adam akıllı. O da Lewandowski'ydi. Yani en çok istediğim oyunculardan birisi Lewandowski'ydi. Onu da bulduk. Yani ilk top açılımından bulduk. Biraz da ne yalan söyleyeyim, heyecanı kalmadı. Ama Neuer'in de özelliklerine bakacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere son top açılımı. Yani bu top açılımından da Neuer'i bulamazsak onun özelliklerine bakamam. O yüzden hemen bakayım dedim. Kaleci alçak degaj, kaleci uzun taç, pen-, kaleci penaltı kurtarıcı, kaptanlık gibi becerileri varmış. Hemen şöyle anlaş diyeceğim.
Anlaştım abi. Bakalım kim gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmında belirtin bakalım. En az sizler kadar heyecanlıyım derken inşallah farklı bir oyuncudur. yirmi yedi numarayla kim geldi? Bakıyoruz. Aynen, farklı bir oyuncu. dokuzu bulduk, on biri bulduk. Ve son olarak da Alaba'yı bulduk arkadaşlar. Stoper oyuncusu doksan. Siyah top. Hemen bakıyoruz. Ayak çalım ve dönüş, üzerine basma kontrol, uzun mesafe füzesi, ölü yaprak vuruşu, dalan şutlar, tek pas, ara pası verme, dengeli pas, yerin orta, top kesme gibi becerileri var. Hemen özelliklerine de bakalım. Özellikleri de fena değil. Tabii ki de Lewandowski olsun, diğer bulduğumuz on bir numaralı Costa olsun arkadaşlar. Onlara kıyasladığımızda bu bir tık daha düşük. Ama tabii ki de bu oyuncu da kötü demiyorum. Hemen şöyle geçelim. Arkadaşlar Schalke'den ben ne yalan söyleyeyim aslında top açmak istemiyorum. Çünkü en yüksek oyuncusu bile Bayern Münih'in neredeyse en düşük oyuncusuna bedel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kötü demiyorum ama fazla da iyi değil açıkçası. Kafa aşıttırmalı şut kontrol, yükselen şutlar. Yani geç abi ya. Çöpte diyebiliriz. <laughs> İkonik karttan arkadaşlar Barcelona top açılımı devam ediyor. Buradan arkadaşlar ben bir tane top açılımı yapayım. İnşallah bir Iniesta gelir. Aga be. Yani şu ana kadar her istediğimiz geldi. Ama ikonik kartlarda abi bilemiyorum ya. Vallahi cidden sarı top geldi. Neyse geçelim. Hemen şöyle bir top açılımı daha gerçekleştireyim ikonik kartlardan. Hepsine birer defa tıklayacağım. Tamam. Geri. Puyol'a da tıklayalım. Puyol'u bulmuştuk zaten. O yüzden Puyol'u tekrardan bulmak istemem. Xavi olabilir. Xavi Iniesta için haydi enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedim ve yüz marka parasını ödedim. Hissettim ve açtım. Kesin geleceksin. Aga be. Konami sen adamı çıldırtırsın. Çıldıracağım abi, bu ne ya? Vallahi cidden arkadaşlar siz bu ikon top açılımından hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmına belirtin bakalım. Ben sadece bildiğiniz üzere Puyol'u buldum. Yani onu bile bulmak çok zor biliyorum ama yani şöyle tıklayalım. yüz MyClub parasını ödedim. Anlaş dedim. Bakalım kim gelecek. Abi bize bir ikonu ver ya. Bu top açılımında bize bir ikonu ver be Konami.
İtalya'ya gitti. Paso sarı top. Yani normal siyah top bile versen ikon isteriz abi. Çünkü bu top açılımının adı ikon top açılımı. O yüzden bizlere ikon top vereceksin ki bizler de sevinelim. Hemen buradan arkadaşlar yüz MyClub parasını ödedim. Bakalım son ikon top açılımımızda kim gelecek derken gene ikon bulamadık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani hedefimize ulaştık ve tekrardan siyah topu bulduk en azından ikon top açılımında da yirmi bir, yirmi bir numaralı Barcelona'nın oyuncusunu bulduk. Hoş geldin kral. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmında belirtin bakalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.